Merhaba, sınavda çıkacağını öngördüğüm, sadece sınav için değil, kendinizi geliştirmek için de severek dinleyip okuyacağınızı umduğum hikayeler serimizde bugün Ömer Seyfettin'den Forsa hikayesi var. Milli Edebiyat dönemi bin dokuz yüz on birde Ömer Seyfettin ve arkadaşlarının Selanik'te çıkardıkları Genç Kalemler dergisiyle başlayıp bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in kurulmasına kadar devam etmiştir. Bu dönem edebiyatının temelinde Türk dilinin sadeleştirilmesi çalışmaları yatar. Bu dönemde yazılan hikayelerin en belirgin özelliği sade bir dille yazılmış olmalarıdır. Ömer Seyfettin Yeni Lisan makalesinde milli edebiyatın milli dille oluşabileceğini savunmuştur ve hikayelerinde sade bir dil kullanmıştır. Milli edebiyat sanatçıları hikayelerde genellikle toplumsal temaları işlemişlerdir. Bu dönemde Türkçülük ve Batıcılık akımları etkili olmuştur. Anadolu insanının yaşam konuları, savaş yıllarında çekilen sıkıntılar, bağımsızlık, yanlış batılılaşma, geçmişteki kahramanlıklar, vatan sevgisi tema olarak işlenmiştir. Bu dönem sanatçıları Osmanlı'nın en zor dönemlerinde yaşamış, pek çok savaş görmüş kişilerdir. Bu sanatçıların çoğu İstanbul dışına çıkmış, gerek Balkanlarda, gerekse Anadolu'nun farklı yerlerinde bulunmuşlardır. Halkla iç içe olan sanatçılar Anadolu'yu ve Anadolu insanını gözlemlemişler, tanımışlar ve eserlerinde bu gözlemlerini yansıtmışlardır. Bu sanatçıların ürünleri milli bilincin oluşturulmasında önemli katkı sağlamıştır. Bu dönem hikayecileri de gözlemlerini gerçekçi bir bakış açısıyla yansıtmışlardır. Realist bir tutum sergilemişlerdir. Gözlemle birlikte gelen tasvir hikayelerde kusursuzca uygulanmıştır. Hikayeler teknik olgunluğa erişmeye başlamış, olay, zaman, mekan, kişi ve anlatım bir bütünlük içerisinde verilmiştir. Milli Edebiyat dönemi yazarları hikayelerini Maupassant yani olay hikayeciliği tekniğine göre yazmışlar ve kendilerinden sonraki hikayecilere bu konuda örnek olmuşlardır. Milli Edebiyat döneminin başlıca hikaye yazarları Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Ömer Seyfettin'in milli şuur ve milliyetçilik gibi değerlerin öne çıktığı tarih konulu hikayelerini kaleme almasını yaşadığı şartlar ortaya çıkarmıştır. Yazarın bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz on bir yılları arasında Makedonya'da sınır hattındaki görevi sırasında edindiği izlenimler birçok hikayeye kaynaklık etmiştir. Kimi hikayelerinin konularını tarihten almıştır. Bu hikayeleri memlekette savaşın doğurduğu kötümser havayı dağıtmak, halkın kahramanlık duygularını kımıldatmak, onlara iyimserlik ve umut vermek amacıyla yazdığı sezilir. Ömer Seyfettin'in hikayelerinde yaşanmışlığın önemi büyüktür. Babası gibi asker olan yazarımız Yanya kuşatması sırasında esir düşmüştür. on aylık esaret sürecinde hep kitap okumuş ve esaret sonrasında Forsa adlı hikayesini yazmıştır. Metinde geçen bazı kelime ve kelime gruplarının anlamları.
Çakşır, paça bölümü diz üstüne veya diz altına kalan bir tür erkek şalvarı. Forsa, gemilerde kürek çeken tutsak veya hükümlü kimse. Hızır, halk inanışlarına göre ölümsüzlüğe kavuşmuş ve zorda kalan insanlara yardım eden ulu kimse. Kadırga, hem yelkenle hem de kürekle yol alan bir savaş gemisi. Mıh, büyük çivi. Pupa, geminin arka tarafı. Tarık Boğazı, Akdeniz ile Atlas Okyanusu'nu birleştiren, Avrupa ile Afrika kıtalarını ayıran boğaz. Cebeli Tarık Boğazı. Tunç, koyu kızıl renkte olan bakır, çinko ve kalay karışımı bir maden. Yatağan, iki yanı da kesici bir tür uzun savaş bıçağı. Forsa, Akdeniz'in kahramanlık yuvası sonsuz ufuklarına bakan küçük tepe, mini mini bir çiçek ormanı gibiydi. Uzun ince dallı badem ağaçlarının alaca gölgeleri sahile inen keçi yoluna düşüyor, İlkbaharın tatlı rüzgarıyla sarhoş olan martılar çılgın bağırışlarıyla havayı çınlatıyordu. Badem bahçesinin yanı geniş bir bağdı. Beyaz taşlardan yapılmış kısa bir duvarın ötesindeki harabe vadiye kadar iniyordu. Bağın ortasındaki yıkık kulübenin kapısız girişinden bir ihtiyar çıktı. Saçı sakalı bembeyazdı. Kamburunu düzeltmek istiyormuş gibi gerindi. Elleri ayakları titriyordu. Gök kadar boş, gök kadar sakin duran denize baktı, baktı. Hayırdır inşallah dedi. Duvarın dibindeki taş yığınlarına çöktü. Başını ellerinin arasına aldı. Sırtında yırtık bir çuval vardı. Çıplak ayakları topraktan yoğrulmuş gibiydi. Zayıf kolları kirli tunç rengindeydi. Yine başını kaldırdı. Gökle denizin birleştiği dumandan çizgiye dikkatle baktı. Ama görünürde bir şey yoktu. Bu her gece uykusunda onu kurtarmak için birçok geminin pupa yelken geldiğini gören zavallı eski bir Türk forsasıydı. Tutsak olalı kırk yılı geçmişti. otuz yaşında dinç, Levent, güçlü bir kahramanken Malta korsanlarının eline düşmüştü. yirmi yıl onların kadırgalarında kürek çekti. yirmi yıl iki zincirle iki ayağından rutubetli bir geminin dibine bağlanmış yaşadı. yirmi yılın yazları, kışları, rüzgarları, fırtınaları, güneşleri onun granit vücudunu eritemedi. Zincirleri küflendi, çürüdü, kırıldı. yirmi yıl içinde birkaç kez halkalarını, çivilerini değiştirdiler. Ama onun çelikten daha sert kaslı bacaklarına bir şey olmadı. Yalnız abdest alamadığı için üzülüyordu. Hep güneşin doğduğu yanı, sol ilerisine alır, gözlerini kıbleye çevirir, beş vakit namazı gizli işaretlerle yerine getirirdi. elli yaşına gelince korsanlar onu artık iyi kürek çekemez diye bir adada satmışlardı.
Efendisi bir çiftçiydi. On yıl kuru ekmekle onun yanında çalıştı. Tanrı'ya şükrediyordu. Çünkü artık bacaklarından mıhlı değildi. Abdest alabiliyor, tam kıblenin karşısına geçiyor, unutmadığı ayetlerle namaz kılıyor, dua edebiliyordu. Bütün umudu doğduğu yere, Edremit'e kavuşmaktı. Otuz yıl içinde bir an bile umudunu kesmedi. Öldükten sonra dirileceğime nasıl inanıyorsam öyle inanıyorum. elli yıl tutsaklıktan sonra da ülkeme kavuşacağıma öyle inanıyorum derdi. En ünlü, en tanınmış Türk gemicilerindendi. Daha yirmi yaşındayken Tarık Boğazı'nı geçmiş, Poyraz'a doğru haftalarca, aylarca kenar kıyı görmeden gitmiş, rast geldiği ıssız adalardan vergiler almış, irili ufaklı donanmaları tek başına hafif gemisiyle yenmişti. O zamanlar Türk elinde namı dillere destandı. Padişah bile onu saraya çağırtmıştı. Serüvenlerini dinlemişti. Çünkü o Hızır Aleyhisselam'ın gittiği diyarları dolaşmıştı. Öyle denizlere gitmişti ki üzerinde dağlardan, adalardan büyük buz parçaları yüzüyordu. Oraları tümüyle başka bir dünyaydı. Altı ay gündüz, altı ay gece olurdu. Karısını işte bu bir yılı bir büyük günle büyük bir geceden oluşan başka dünyadan almıştı. Gemisi altın, gümüş, inci, elmas, tutsak dolu vatana dönerken deniz ortasında evlenmiş, oğlu Turgut Çanakkale'yi geçerken doğmuştu. Şimdi kırk beş yaşında olmalıydı. Acaba yaşıyor muydu? Hayalini unuttuğu karlardan beyaz karısı acaba sağ mıydı? kırk yıldır yalnız taht yerinin, İstanbul'un minareleri, ufku hayalinden hiç silinmemişti. Bir gemim olsa gözümü kapar, kabataşın önüne demir atarım diye düşündü. altmış yaşını geçtikten sonra efendisi onu sözde özgür kıldı. Bu özgür kılmak değil, sokağa, perişanlığa atmaktı. Yaşlı tutsak bu bakımsız bağın içindeki yıkık kulübeyi buldu. İçine girdi. Kimseye bir şey demedi. Ara sıra kasabaya iniyor, yaşlılığını acıyanların verdiği ekmek paralarını toplayıp dönüyordu. On yıl daha geçti. Artık hiç gücü kalmamıştı. Hem bağ sahibi de artık onu istemiyordu. Nereye gidecekti? Ama işte eskiden beri gördüğü rüyaları yine görmeye başlamıştı. Kırk yıllık bir rüya, Türklerin Türk gemilerinin gelişi. Gözlerini kurumuş elleriyle iyice ovdu. Denizin gökle birleştiği yere baktı. Evet, geleceklerdi. Kesindi bu. Buna öylesine inanıyordu ki kırk yıl görülen bir rüya yalan olamaz diyordu. Kulübe duvarının dibine uzandı. Yavaş yavaş gözlerini kapadı. İlkbahar bir umut tufanı gibi her yanı parlatıyordu. Martıların geliyorlar, geliyorlar, seni kurtarmaya geliyorlar gibi işittiği tatlı seslerini dinleye dinleye daldı. Duvar taşlarının arkasından çıkan kertenkeleler üzerinde geziniyorlar, çuvaldan giysinin içine kaçıyorlar. Gür beyaz sakalının üstünde oynaşıyorlardı.
Yaşlı tutsak rüyasında ağır bir Türk donanmasının limana girdiğini görüyordu. Kasabaya giden yola birkaç bölük asker çıkarmışlardı. Al bayrağı uzaktan tanıdı. Yatağanlar, kalkanlar güneşin yansımasıyla parlıyordu. Bizimkiler, bizimkiler diye bağırarak uyandı. Doğruldu. Badem ağaçlarının çiçekli gövdeleriyle örtülen yoldan yürüdü. Kıyıya doğru koştu, koştu. Karaya çıkan askerler aksakallı bir ihtiyarın kendilerine doğru koştuğunu görünce dur diye bağırdılar. İhtiyar durmadı, bağırdı. Ben Türk'üm, oğullar, ben Türk'üm. Askerler onun yaklaşmasını beklediler. İhtiyar Türklerin yanına yaklaşınca önüne ilk geleni tutup öpmeye başladı. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Haline bakanlar üzülmüşlerdi. Biraz heyecanı dinince sordular. Kaç yıldır tutsaksın? Kırk. Nerelisin? Edremitli. Adın ne? Karamemiş. Kaptan mıydın? Evet. İhtiyarın çevresindeki askerler birbirlerine karıştı. Bir çığlıktır koptu. Beye haber verin, beye haber verin diye bağırışıyorlardı. İhtiyarın kollarına girdiler. Kuş gibi deniz kenarına uçurdular. Bir sandala koydular. Büyük bir kadırgaya çıkardılar. Askerin içinde onun kahramanlık serüvenini bilmeyen, ününü duymayan yoktu. Biraz güvertede durdu. Sevinçten şaşırmış, aptallaşmıştı. Ayağına bir çakşır geçirdiler, sırtına bir kaftan attılar, başına bir kavuk koydular. Haydi beyin yanına dediler. Onu kadırgaya getiren askerlerle birlikte büyük geminin kıçına doğru yürüdü. Kara pala bıyıklı, sırmalı giysisinin üzerine demir, çelik zırhlar giymiş iri bir adamın karşısında durdu. Sen kaptan Karamemiş misin? Evet dedi. Hızır Aleyhisselam'ın geçtiği yerlerden geçen sen misin? Benim. Doğru mu söylüyorsun? Niye yalan söyleyeceğim? Aç bakayım sağ kolunu. İhtiyar kaftanın altından kolunu çıkardı. Sıvadı, beye uzattı. Pazısında haç biçiminde derin bir yara izi vardı. Bu yarayı gecesi altı ay süren bir adadan karısını kaçırırken almıştı. Bey ellerine sarıldı, öpmeye başladı. Ben senin oğlunum dedi. Turgut musun? Evet. İhtiyar tutsak sevincinden bayılmıştı. Kendine gelince oğlu ona, ben karaya cenk için çıkıyorum, sen gemide rahat kal dedi. Eski kahraman kabul etmedi. Hayır, ben de sizinle cenge çıkacağım. Çok yaşlısın baba ama yüreğim güçlüdür. Rahat et, bizi seyret. Kırk yıldır dövüşü özledim. Oğlu babasının ellerine varıp vatanını, sevdiklerini göremeden seni tekrar kaybetmeyelim baba diye yalvararak öptü. İhtiyar kafasını kaldırdı, göğsünü kabarttı. Daha bir gençleşmiş gibiydi. Bayrağı işaret ederek şehit olursam bunu üzerime örtün. Vatan al bayrağın dalgalandığı yer değil midir? Dedi.
Ömer Seyfettin Tüm Hikayeleri. Forsa'yı okuyup da Ömer Seyfettin'den bahsetmemek olur mu? Elbette olmaz. Ömer Seyfettin hikaye ve roman yazarıdır. Kafkasya kökenli bir aileden gelen Seyfettin bir asker çocuğudur. Babası gibi asker olmayı arzulamış ve askeri iptidayı bitirmiştir. Çeşitli kurumlarda edebiyat öğretmenliği yapmıştır. İstanbul'da vefat etmiştir. İlk örnekleri ikinci Meşrutiyet'ten sonra görülmeye başlayan Milli Edebiyat akımının kurucularından biri kabul edilen Ömer Seyfettin, aynı zamanda kısa hikaye türünün de Türk Edebiyatı'ndaki öncülerindendir. Konularını sadece İstanbul'dan değil, başta Balkan şehir ve kasabaları olmak üzere ülkenin dört bir yanından alan hikayeci, toplumun hemen hemen her tabakasından seçtiği kahramanlarla aynı zamanda dönemine de ışık tutmuştur. Olay hikayeleri yazmıştır. Eserlerinde oldukça sade ve akıcı bir dil kullanmıştır. Eserleri: Hikaye, Yüksek Ökçeler, Gizli Mabet, Pembe İncili Kaftan, Beyaz Lale, Bomba, Dalga. Roman, Ashab-ı Keyfimiz, Harem, Efruz Bey. Oyun, Mahcupluk İmtihanı. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.